Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size YVE oynayacağız. Karşımda Layli var da bizim çocuk. Oo, onlar seni yerler, etipuf etipuf yerler onlar seni. O öldü ama bu da öldü. Saftrik Elot. Bunun ölmesi daha sıkıntılı. Bak help help. O benim de. O benim ciddi, cidden benim de. Saftrik Elotlar. Lan iki hepsi benim de hepsi. Harbiden hepsi benim de Çiko. Çiko senin uğruna üç tane can verdiler, görüyor musun? Lan
Yaşamaya
gel bakalım gel. A D C inelim de o A D C bizim Moskova döver çünkü iki versus şey oynuyor gibi bir şey. Bunu vurdurma bana, hop.
gerçeklik
Çiko var ya, Çiko Çiko Çiko.
gerçeğin
Alacağım onu Çiko, merak etme bende. Koş gidelim Çiko. Çiko kaç. <laughs> Güzel başlangıç. Go go. Çiko bu arada şey çıkan can vereni çık, eğer yanlış mı girdim bilmiyorum. Yok doğru girmişsin, tamam. Belki ründe doğru değildir, söyleyeyim dedim. Bir baktım canım azalınca. Ha? Bunu da aldık. Güzel. dört oldum Çiko var ya, üf diyorum.
tek gayem hepsinin bir bir kökünü kazımak.
Ben Bendetta'yı jungle falan zannediyordum biliyor musun?
Büyük sorumluluklar getirir.
Ha, adamların hepsi kaçtı lan. Ay Çiko biliyor musun?
Denge fikrini kavramak
Ya var ya hepsi hepsi kaçtı ya. Çok hareketliler.
bir gün
Çok rahat çıktılar ultimden. Kötü oldu. Vallahi kötü oldu. Üzdü. Şey, linki açmıştım ultiyi. Linki açmıştım. Link uçtu gitti yani.
gereken tek gerçek.
Bir de Benedetta arkaya döndü ya, ben ileri kaçacak zannettim. Ya da bana gelecek falan, gelmedi. Siz, siz o tarafa kaçınca o da oraya gitti. Ben de bu tarafa açmış bulundum. Neyse. Yeter bu kadar. Hızlı başladık diye hızlı öleceğiz böyle giderse Çiko. Gel A D C'ye fokuslayak ya. Yukarıda Zilong'u öpsünler. Zilong nerede harbiden? Bozkurtlar buluyor mu?
Fikrini kavramak.
Roger Macır alsaydın bari şerefsiz. Zilong niye aldın? Oo Mosk gelme gelme, her şeyi gördü. Louis'nin ultisi var mı? Aa şeyi yok onun.
Medeniyetler yükselir, kaçacak delik yok.
Ay öldü sandım. Vallahi ölmedi ya. Yok. Başaramadık. Görev başarısız yeminle. Bu arada buna kitap alacağım ya ben. Aklıma geldi bak. Neyse şu itemi tamamlayayım da ondan sonra kitap alayım ben bu, bu hero'ya.
Sayamayacağım kadar çok.
Bekleme süresi için. Çünkü bekleme süresi ultisi çok uzun. Aşırı.
Aşağısı geçti artık o iş oradan. Gel. Moskova orayı vermiş zaten. Gözden çıkarmış.
Yaratıcılar da bir gün yarattıkları gibi ölecek.
Bu, bunu nasıl yapacağız biz bilmiyorum. O seni doğrar. Gel gel. Biz bunu, bunu, buna şey yapalım. Dürtelim. Oo, sakin ol Chico. O öper seni biliyorsun değil mi? Chico git buradan, şey var. Gelecek bak Link seni doğrar direkt.
Gerçekleri aramıyorum. Ben gerçeğin kendisiyim.
Evet. Ghost Race gel ve tosbağa bak diyeceğim ama. Ya hay şansıma tüküreyim ya. Vallahi şansıma tüküreyim. Base'e gittim ben yanıma aldım ama güzel. Neyse.
Ben onların doğal avcılarıyım.
Bu, bu çarlar hiç durmuyor yerinde. Birazcık problem yaşayacağım ben söyleyeyim. üç tane suikastçı var rakipte. Bir tane kitap aldıktan sonra benim kar sopası falan net çıkmam lazım. Güzel.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Güzel.
Düşmanı katlettin.
Link'i de geliyor. Link'i de geliyorum. Sen geleceğim, tekleyeceğim. Selamünaleyküm, geldim. Bu arada geldim. Harbiden işi yaptım da. Ya bak ya. Popol şerefsizi. İçine almış. Kuleyi aldı orada. Neyse.
Önemsemem gereken tek şey, yapmam gereken şey.
Benim hatam. Burayı Zilong şu an Benedett'i bulmaya çalışıyor ama çok suikastçılar ya. Benedett yukarı gitmiş ki. Ay, mide gitmiş, yukarı nereden çıktı? Burada pussanıza. Ya da orada pus, fark etmez. Gel gel. Yok on, ona, onunla girmeyeceğim. Boss'a giriyorlar burada. Kız seni oradan yerler. Oradan girir mi? Tank gibi görme kendini.
Ya ulan Nata var ya. Aha öldün. Yat aşağı. Sen de yat aşağı. Güzel güzel. Word. Oo kötüydü. Long Race minyona vuracağın adama vursan kesmiştin zaten. Bak. Sarı var Long Race'in ne yapacağını şaşırdı korkudan adam. Farmı kesiyor. Sanki kule düşecek.
Hepsinin bir kökünü
<laughs> Öldü. Helal. Hadi. Helal. Güzel güzel. Word. Allah bana da çok sıkıntı bu suikastçıların hepsi. Popol bile suikastçı gibi atlıyor. İtiyle beraber problem. Gelsene aşağıya.
Kaçacak delik yok.
Ay beni buradan götürsene Chico. Ay Chico ya. Tüh. Çok vuruyorsunuz ya. Nata, Nata çok vuruyor ya. Mim var. İkisi de öldü. Böyle garip. Bir onlar kesiyor, bir biz kesiyoruz. Bir onlar kesiyor, bir biz. Ya benim de ben hiç ulti atmayayım. Olduğum yerde durayım o zaman. Sadece skill atayım. Ben ulti açtığım anda beni fokuslayacak o kadar çok uçar var ki.
Maliyetler yükselir ve mutlaka bir gün düşer.
Ya bu kadar çarı görsem almazdım suikastçıyı. Neyse. Yine iyiyiz bence. Fena değiliz. Late'de ben bir zırh falan da çıkarım. Bir şeyler olur. Dur. Kar sopayı aldım bu. Alacağım bu arada. Bin altına kar sopam hazır. Güzel. Koş çık koş. Bir de her yerde olabilirler vallahi. Aha. Ben buna ulti atacağım. Bu dönecek birazdan geri. Layla'ya öyle fokus, öyle fokuslar yapacağım.
Yaratıcılar da bir gün yarattıkları gibi ölecekler.
<laughs> Çiko. Yemin ediyorum korkudan öleceğim ha. Kar sopam az kaldı ama basamadan ölürsem diye korkuyorum. Lan Moskova minyonumu sal ya. Minyonumu sal. O benim.
Bak Layli var orada. Moskov Reis'e bir şeyler oluyor orada. Burada biri yok mu? Çok seri kaçıyorlar ya. Aha. Ha, adamı itti mi o? Bana mı öyle geldi? Moskova adamı mı ittin lan düdük? <laughs> Olur öyle şeyler arada olsun.
Onların doğal avcılarıyım. Kaçınılmaz olandan kaçamazlar.
Ultim geliyor var ya üf.
Tek gayem hepsinin bir bir kökünü kazımak.
Ultim gelecek ya şimdi. Bir e, vahşi güç zırhı alacağım bu arada. Çünkü hareket hızı sağlam gerekiyor bana bunlardan kaçabilmek için ve. Bak orada çıkıyor. Ya Chico nerede Chico? Ha buldum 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 buldum. Hı. Üf. Ah be, ultim yok, ultim olsaydı orada. Var ya çok güzel kullandım bu arada. Şeyi falan. Kar sopasını.
Gerçekleri aramıyorum. Ben gerçeğin ta kendisiyim.
Neredeler? Hiç haritada gözükmüyorlar şu an. Kar sopam gelene kadar.
Büyük güç
Yanımda Nata var. Nata gel, Ghost'la beraber gidelim. O ölmesin orada tek başına. Nata fokusluyor çünkü. Çocuk oynuyor. Tamam.
Ne oluyor burada? Buff mı basıyoruz biz şimdi? Ana Moskova tek yumrukla bayıldı yemin ediyorum. Şu midi açsak ya burada böyle oyalanacağımız. Adamlar zaten geride duruyor. Bari midi açak, ulti de açarım. Ama midi bulacak kimse de yok bak ya.
Gereken tek şey
Moskova vardı, o da öldü.
denge, korunması gereken tek gerçektir.
Zilong onu gördü mü acaba? Görmüyor. Görse keşke. Zilong Reis ölmeye oynuyor. <laughs> Gerçekten ölmeye oynuyor. Şaka değil bu arada. Adam gitti cidden öldü. Buradan gelen adamı görmedi de. Lord girmemiz gerekiyor şu an. Bir lordumuz var Moskova Reis. Yok mu bir lordumuz?
Fikrini kavramak
Bu arada ben e, bir kristal çıkacağım. Yo, akıllı asam değil. Aa, buldum. Parlayan asamı çıkacağım şimdi. <laughs> Ne çıkacağımı bilemedim. <laughs> Parlayan asamı çıkacağım.
sayamayacağım kadar çok gezegen.
Çok güzel dürtüyor, onunla beraber hasar veriyor. Dürtme çarı zaten bu. Sürekli birinci skill, ikinci skill, dürt kaç, dürt kaç böyle. Böyle böyle kaçacaksın yani.
Bir kökün
Yukarıda Nata versus Zilong bakıyorum. Zilong Reis, Zilong Reis öldü. Mükemmel bir atlayış. Nata'ya gitmek var da şimdi neyse.
yaşamaya değer ne var?
Canı az, o yokken almak lazım burayı. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Yok. Of, bunu sevmiyorum ya. Vallahi bu olayı sevmiyorum işte. Neyse ki çabuk geldi. Çabuk geldi Lord. Lord da bugünü bekliyormuş gibi koşu koşu çıktı ya cidden ya, şaka gibi. Normalde biz alsak yarın falan geliyor.
Büyük güç, büyük sorumluluk.
<laughs> Bu arada onu kovalasana.
Gerçekleri aramıyorum. Ben gerçeğin ta kendisiyim.
Öldü. <laughs> Nasıl kestim ama gör görmediğim Nata'yı ha? Gönül gözüyle gördüm adamı resmen. Gidelim gidelim.
Lilith biraz Saftırı'ya benziyor.
Yaratıcılar da bir gün yarattıklarını
Bunu biraz keselim ya.
Önemsemem gereken tek yapmam gereken şey.
Oy, çok zor çıktım. Base. Benim bir tur daha safe oynamam gerekiyor galiba. Bir tur daha safe oynamam gerekiyor.
Onların doğal kaçınılmaz olandan kaçamazlar.
Çünkü fiskemi de kullandım, kar sopumu da. Öldü mü ikisi de? Ulti açacaktım ama iyi ki açmadım. Long Reis. Ya rakipte üç tane suikastçı var. Bizde bir tane ulu, uluyan bir bozkurtumuz var. Bak hepsini tek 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 avlıyor. Helal. Siz üç ben bir diyor adam. Bu arada onu slowlayacağım böyle. Ondan sonra ulti açacağım. Oo, Allah'ına kavuşacak. Hadi hop.
Değerli.
Öldü. Char çok güçlü abi bu Char ya. Char geldiği günden beri üst sıralarda metadan düşmeyen charlardan biri yani. Lord var reisler. Bir tane daha Lord çaldırmamız var bence. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? <laughs> Bir tane daha çaldırma şansımız var gibi gibi.
Sayamayacağım kadar çok gezegen.
Fiskemin otuz saniyesi var. Ee, kar sopumun da bir on saniyesi var. Ah be, ölme orada. Ne, ne olur ölme. Bir arada duralım da böyle şey, biz birlikteyken güçlüyüz. Maymunlar birlikte güçlü der gibi oldu yalnız ha. Ne olur Lord'u çaldırmayın ya.
Medeniyetler bir gün biter.
Çok iyi. Güzel. Bak o aha burada bir tane düdük. Ne alıyorsun lan burada? Nereye gitti lan?
Büyük güç, büyük sorumluluklar.
Kimdi o? Nata mıydı acaba?
Kaçacak delik yok.
Öldü. Chico onu tut Chico.
Önemsemem gereken tek şey, yapmam gereken şey.
Chico ya nasıl yakalayamadın onu? Ah be. Ha sen onu kovala, tamam gördüm. Helal. Bitti. <laughs> Güzel maç. Güzeldi güzeldi. Üç tane suikastçı. Bizde bir tane Zilong. Hepsine patara kütere indirdi helal. Güzel maçtı. İzleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Şöyle de bakalım. Hmm, Ghost bu arada M V P kapmış. Evet. Güzeldi. Teşekkür ediyorum hepinize. Hoşçakalın.